Önce İstanbul'a getirildi ardından ülkesine gönderildi. Kaçırılan 15 Türk denizcidense hala haber yok. Haydutların denizcileri nereye götürdüğü bilinmiyor. Gemide kalan ve sağlık durumu iyi olan 3 Türk denizcinin Türkiye'ye getirilmesi için de çalışmalar başlatıldı. Deniz haydutları tarafından Nijerya açıklarında saldırıya uğrayan geminin mürettebatından Azerbaycan uyruklu Ferman İsmailov'un cenazesi İstanbul'a getirildi. Cenazeyi taşıyan Türk Hava Yolları'na ait uçak saat 4.30'da İstanbul Havalimanı'na indi. Cenaze daha sonra işlemlerin ardından toprağa verilmek üzere memleketi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gönderildi. Alıkonulan 15 Türk denizcidense halen haber alınamadı. Mozart gemisine yapılan baskından kurtulan 3 denizci ise kısa süre içerisinde Türkiye'ye dönmeye hazırlanıyor. Mozart gemisini işleten şirketten 22 kişilik ekip Gabon'a ulaştı. Ekibin ulaşmasıyla birlikte 3 denizci uçakla Türkiye'ye gönderilecek. Ayrıca Gabon'da demirli geminin durumu değerlendirilecek. Getirilme işlemleri başlatılacak. Saldırıya uğrayan Mozart gemisinin Bayrak Devleti Liberya'da saldırıyı kınadı. Yine Körfezi'nde artan deniz haydutluğu tehlikesi için uluslararası işbirliği çağrısında bulundu.